Tepkiler mi biraz fazlaydı yoksa gidişat mı biraz kötü? Nasıl değerlendiriyorsun?
Yok. Yani Fenerbahçe Galatasaray arasında ne fark var? Galatasaray neyi doğru yapıyor da Fenerbahçe neyi yanlış yapıyor? Metehan kırmızı kart görüyor. Stopersiz Berkan'ı geçirip deplasmanda üç iki kazanıyor maçı. Fenerbahçe Beşiktaş'a kaybediyor. Fenerbahçe Prag'ı zor yeniyor. Gaziantep'i Bekan'ın duran topu niye? Tüm gollerin içinde Samet var. <laughs> Yani Fatih Terim'i bitiren adam, Montella'yı bitiren adam, Jesus'u bitiren adam şimdi de Mourinho'yu bitiriyor. <laughs> Yani sen oyuncu olarak bak şimdi Mourinho'dan iyi futbolu bilmemize imkan var mı? Yok. Ben kendi adıma söylüyorum yani.
Yok.
Ama Mourinho'nun da benim sahip olduğum belleğe sahip olmasına şey yok. O Roma'dayken ben Fenerbahçe'yi takip ediyordum. O Tottenham'dayken ben Fenerbahçe'yi takip ediyordum. O Manchester'dayken ben Manchester United Fenerbahçe maçında Sow'un golünü falan Lens'in frikiyle iki bir yenişimizdeydim. O gruptan Feyenoord'u, Ajax'ı yenerken bütün Fenerbahçe maçlarını seyrettim. Benim belleğim onda yok. Fenerbahçe belleğim onda yok. O dünya futbolunu çok iyi bilebiliyor, biliyor olabilir. Ama ben Samet'le yaşadım Türkiye'de. Yani ben Mert, Mert Müldür'den ısrar edip Osayi'yi yedek bırakması, bazı oyuncuları tercih etmesi. Mesela bravo diyorum. Yani özel oynadı diye hatırlıyorum Guiza'yla. Guiza'yı aratacak bir santrafor bulduk. En-Nesyri. Yani çok adamın kaç golü var bilmiyorum. Hiç spektaküler bir golü yok. Ya Guiza neler atmıştı ya. Aşırtma goller attı, topuklu attı. Yani Trabzon maçında attığı son dakika golüyle Fenerbahçe on beş gün sezonu geç açma imkanını Avrupa'ya bir tur sonradan başlama imkanı kazandı. Buca maçında üç üç oyuna girdi. İlk dokunuşunda dört üç yaptı, skoru getirdi. Fenerbahçe şampiyonluk yoluna girdi. En-Nesyri'de böyle bir şey yok. Yani bu karşılaşma önemli değil Mustafa. Yani bu karşılaşmayı kaybedersin, Lyon'u yenersin ya da berabere kalırsın. Milan'dan son yirmi dörde atarsın kapağı. Bu o kadar önemli değil. Önemli olan var olan avantajı kaybediyorsun. Ya bir tarafta Nelson, Sanchez, Abdülkerim var. Öbür tarafta sende Djiku, Beka, Çağlar var. Samet'i koyuyor ya. Mert Müldür'ü bek olarak koyup Osayi'yi yedek bırakıyor Rafa Silva karşısında. Ya hoca, yani benim güvenim sarsıldı. Gerçekten son bir ayda hocaya karşı güvenim sarsıldı.
Samet yaz döneminde de gidiyordu. Ben Mourinho takımda kalmasını istedi diye hatırlıyorum. Sen çok daha yakından takip ediyorsun Fenerbahçe'yi ama yani hani Samet özelinde Samet'in de ayrılma durumu vardı ama kalsın istendi. Bir şekilde on birinde
Bak şimdi futbolu içeride sahada oynayanlar için yürekten oynamak, karakterinin düzgünlüğü çok önemli. Bence Samet adam gibi bir adam. Yani mücadeleci, çok idmanda çalışan ama bunlar yetmiyor. Harry Maguire de seksen dört milyon şeye geldi. Sterlin'e Leicester'dan geldi. Çağlar'ı Leicester transfer etti Freiburg'dan. Manchester United'da.
Harry Maguire'nin yaptığı hatalar nedir? Üç tane falan koç gitti. Teknik direktör gitti.
Tabii, tabii, tabii.
İngiltere milli takımı mahvoldu. Sonra onu yedeklemeye başladılar. Yani bir oyuncunun çok çalışkan olması, agresif olması önemli değil. Sahada ne yaptığı önemli. Bireysel hataya açık bu çocuk. Portekiz maçında alt, kendi kalemize gol attık. Altay mıydı kalede tam hatırlamıyorum. Kendi kalemize gol attı.
Evet, evet.
E, Panathinaikos maçında liderken Panathinaikos kaptırdığı top o maçın mağlubiyetten sonra Fatih Terim gönderildi. Ya Mert Müldür de öyle. Çok iyi, çalışkan ama bek değil abi, kanat beki değil. Ya kanat beki daha hızlı olur, üretken olur. Yani Fenerbahçe elindeki kurşunları, bir de herhalde Özer'in de gelirken yayınını izledim. Geçen sene oturmuş hazır takımı çok fazla değiştirerek de çok risk aldı.